Yan yana gelmiş bak, bunların çoğu e, bunun
Kaptan şöyle, bu bunlar e, kalıntı orman diyoruz biz bunlara.
evet yedi yüz elli yıllık olduğu söyleniyor.
Bunların da bunların bir şeyi var, e, genetik özellikleri var. Buraya uyum sağlamış. Sen yaban elden getirirsen karaçam, yarın bunlar birbirine döllenir. Bunun şeyini bozar. Genetiğini bozar. Yani araştırmalar açısından iyi değil.
Bu çamlara yani yedi yüz elli yıllık olarak söyleniyor yani, belki daha fazla.
Evet.
Çivi çakmış dangalağın teki.
Ee,
Burası şey ya.
ya yaşları ne kadar dediler kaptan?
Yaşları yedi yüz ile yedi yüz elli yıllık olduğu söyleniyor.
yedi yüz yedi yüz elli yıllık. Adeten biliyor musunuz kaç tane?
Yalnız şeyi ölçmüşler, üç yüz elli yaş çıkmış.
O bizim dairede var da şimdi kaç tane olduğunu tam bilmiyorum yani.
Uğur hocam, veya videoyu alıyorum.
Tamam, iyi yaparsın.
Yani heybetli, çok güzel ya.
Bizim dairede yazılı kayıtları var da bizim ormancılarda. Çünkü e, burada
Biz kaptanın e, yalancısıyız ona göre.
ya
Ee, Uğur hocam. Kaç kuturunda? Yaklaşık.
Metre var benim durduğum yerde.
Ne kadar?
Bir.
Bir yok oraya.
iki kişinin şeyi anca geliyor bir metreden fazla.
Diyorsun.
Tabii.
Vallahi bana metreyi çıkarttırırsınız bak şimdi. Dur. Metreyi de, ben metreyi de çıkartırım.
Dur abi bir saniye, dur abi, dur abi, dur abi bir saniye dur.
Ben metreyi de çıkartırım. Metrem de var.
Dur abi, senin metre çıkartmana gerek yok ya.
Tamam.
Bizde, bizde her şey var abi. Bizde her şey var.
Bakacağız.
Ben ölçeyim.
Tut hocam. Bak bakalım.
Bunların çevresi değil.
Evet.
Dur dur.
Hocam ve kaptan ölçüyorlar.
Bir bırak bakalım bir şöyle.
yüz otuz yüz kırk görünüyor ya.
Şöyle yaptığın zaman bir metreye yakın.
yüz, yüz on, yüz on, yüz on, yüz, yüz, yüz on.
Çevresini ölçelim. Çevresini ölçelim, çapını çıkartalım.
Tamam, ölçün.
Kaç?
iki doksan.
Böyle
iki doksan. üç metre desen biraz daha yukarıdan ölçtük. üç on dört deseydin kaça oluyordu?
bir metreden daha az.
Hemen hemen bir metre.
Haydi hatırınızı mı kırayım canım? Bir metre değil. Tamam.
Evet.
Şu bayraklıyı da alayım.
Evet.
Çok güzel, çok hakikaten.
Ben bileydim dairede kumpas vardı, büyük kumpas alıverdim.
Kaç metre bu? Kaç metre değil?
Evet. Hodul Dağı'ndaki kalıntı Karaçam meşeresi ama kalıntının etrafı yukarılar ardıç, bütün ağaca açık çalılar bu civarın doğal bitki örtüsünde olanlar var. Hemen yanı başımızda da meşe dahil. Çoğunlukla infektorya gördüğümüz kadarıyla e, ahlat, alıç, sedir dikmişler sonradan. Ya çok e, güzel bir ortam ama korunması lazım. Yangın tehlikesine açık bir yer. Şu yukarıdaki karaçamları da göstereyim. Sayısı kırk civarında dediler ama saymadım tabi. Çok önemli bir alan. Şimdi metresini de yüksekliğini de öğreniriz. Çok merak ettiğim bir e, alandı. İyi ki gelmişiz.
Tam tepe noktada, Hodul Dağı'nın tepesinde bir tümülüs var. Aa, doğal olarak gelenler de var. Çok güzel. Doğal karaçamlar da var. Arada çıkmış. Çok güzel. Yani demek ki oluyor. İşte tam karşımıza Erciyes. Hemen çeviriyorum. Şöyle hatta biraz yakınlaştıracağım. Evet. Heybetiyle. Tekrar şey diyorum, uzaklaşıyorum. En azından koruma altına alınmış. Dikim yapılmış. Çevresine her ne kadar yanlış bulsam da. Ama Karaçam gençlikleri kendiliğinden gelenler görüyorsunuz. Yine hepsi bir metreden aşağı değil bunlar. Bu saha içerisinde devam ediyor. İleride de var. Bozuk çeka daha ileride de görünüyor bu alanda. Ee, hatta numara da vurmuşlar. Bura araştırmaya da konu olmuştu. Ee, Ercan Beyvelioğlu buraya kadar gelmişti. Şu gençliklerin acaba hangileri doğal? Şu doğal olarak olanlar belli de dikim de yapmışlar, karışmış iş. Ta tepe noktada şöyle şey diyeyim. O tümülüsün olduğu yeri de tümülüsü de gösteriyorum. Evet. Keşke zaman olsa da komple gezebilseydik sahayı. Herhalde gezmeye olanağımız olmayacak. Şu aralardan geçip. Yine aşağıda da var. Arkadaşları da bekletmeyeyim ben. Yani velhasıl değerini ölçemediğimiz, bilmediğimiz alanlar. Evet arkadaşlar, çekiyorum. Belli ki tarla vesaire olarak işlenmiş bu alanlar. Diken ardıcı.
Şu an açıkçası bu çaplarda e, bir İç Anadolu bölgesinde bir kalıntı olma e, şeyi çok düşük.
Evet, bitiriyoruz.